Değerli arkadaşlar, herkese sevgiler ve saygılar. Arkadaşlar e, şimdi Euro beş motorlu araçlarımızda turbo e, devre arızası veriyor, turbo emiş arızası veriyor, turbo solenoid arızası veriyor. Bu tarz arızalarda e, solenoid valfini değiştiriyorsunuz, olmuyor. İşte e, turboyu söküyorsunuz, İçerisine revizyon yapıyorsunuz, olmuyor. İşte üçgen wastegate'ini değiştiriyorsunuz, yine olmuyor. Arkadaşlar burada ben daha önceki videolarımda da sizlere belirttim. Ee, öncelikle turbo arızalarımızda, turbo arızam var ise Euro beş motorlar için söylüyorum. Dizel, Euro beş, Courier, Fiesta, Focus fark etmez. Onlar için konuşuyorum. Ee, öncelikle bakın şöyle yaklaş. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu turboya giden, turbonun solenoidine giden emiş hortumlarıdır. Burada iki parça bir hortum vardır ve e, sert plastikten oluşur. Bunlar zamanla ne yapıyor? E, sıcak soğuktan dolayı sertleşme yapıyor ve kırılmadan dolayı kırılma da yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar biz bu motoru söktük ama tabii biz bu motoru turbo için sökmedik. Orayı yanlış anlamayın. E, sadece söktükten sonra burada arıza tespitlerimizi yapmamız lazım. Tesisatta sıkıntı var mı? Hortumlarda problem var mı? Başka görünen arızalar var mı? Bunları biz motor söktükten sonra bunları kontrol etmek zorundayız ki bir işi bir sefer yapmak önemli. Şimdi arkadaşlar mesela biz bunu kontrol ettiğimizde ne gördük? Bak şöyle gel. Şimdi ee, buradan vites halatı geçiyor ön tarafa doğru ve vites halatı bakın zamanla şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu turbonun emiş hortumu. Burayı ne yapmış? Sürte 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 yemiş. Ve ne yapacak buradan? Biz bu arabayı komple yaptık, ettik diyelim. Buradan bu sefer havayı kaçıracak ve araç turbo arızası verecek. Ondan sonra uğraş babam uğraş, turbo arızası nerede? Solenoid değiştir olmayacak, onu değiştir olmayacak. İşte arkadaşlar bu tabi bu olayı motor sökmeden de anlayabilirsiniz. Ee, vites halatlarının oradan geçen e, emiş hortumlarını kontrol edersiniz. Orada böyle bir problem varsa bu hortumu e, ister değiştirin, istersen araya ek de yapabilirsiniz. Ama e, ekler e, çok fazla varsa kırık, ek yapmıyorsunuz, komple değiştiriyorsunuz. Hortumu çıkma alabilirsiniz. Sıfırını belki bulamayabilirsiniz. Sıfırı çok pahalıdır. E, ve işte bakın bu bir turbo arızasıdır. Turbo arızalarından bir tanesidir. Bunları kontrol ettirin değerli arkadaşlar. Ee, daha sonra mesela motor söktürdünüz diyelim ve her tarafını kontrol ettirin. Tesisatlarına baktırın, soketlerine, soket uçlarına ee, şey var mı, soyulma var mı, bunları hep kontrol ettirin arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, servisimiz Fiesta Courier servisimiz. İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa bölgesindedir. Ee, ve servisimizde ne yapılıyorsa yapılsın bir yıl garantili. Hem parçada hem işçilikte bir yıl garanti veririz. Servisimizde ne yapılırsa yapılsın e, iş emri açılır ve e, en son iş sonunda e, araç sahibine evrak verilir. Bir yılda garanti verilir değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımdan bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. YouTube kanalımız Barış Çer Beykozlu'dur. Allah'a emanet olun.